Herkesin bir planı var, Allah'ınsa bir hükmü. Ve benim bir iradem var. Seçimimi yaptım, onun rızasını istiyorum. Ve biliyorum mahzun olmayacağım. Beni gören, duyan, bilen, hüküm sahibi, ol deyince olduran, öl deyince öldüren bir Allah var. İnandım, iman ettim. Söz verdim, onun rızasının tecellisinin vesilesi olacağım. Elestü bezminde verdiğim söze sadığım. Biliyorum ecelimden önce ya da sonra ölmeyeceğim. Ölümüm ve hayatım elinde olan Allah'tan, ölümü öldüren abı hayat pınarı olan şehitliğim, şahitliğimin mührü olsun. Biliyorum rızkımdan az ya da çok yemeyeceğim. Ve kaderden başka kader yok. Kaderim kederim değil, imtihanımdır. Şöyle olacakmış, böyle olacakmış. Depremmiş, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, İngiltere, Siyonist komplolar, geç. Şeytan şeytanlığını yapacak. Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Şeytan fazla mesai yapıyormuş. Yapsın. Benim alemlerin Rabbi olan bir Allah'ım var. Şeytan da onun iradesi içindedir. Ve bil kaderi, hayrihi ve şerrihi, minallahu teala. Ben yalnız değilim. Kuyudaki Yusuf'u Mısır'a sultan eden Allah beni yeryüzünün varisi kılmak istiyor. Yeryüzünü bana mescit kılmak istiyor. Benim ellerimle zalimleri cezalandırmak ve mazlumlara yardım etmek istiyor. Benim önümde tek engel var, o da cahilliğim ve zalimliğim. Karanlık aydınlığın yokluğudur aslında. Karanlığın en koyu anı, aydınlığa en yakın olduğu zamandır. Bilirim, Allah'ın kolaylaştırdığından daha kolay ve zorlaştırdığından daha zor bir iş yoktur. Ve bana hayır gibi gelen şeylerde şer, şer gibi gelen şeylerde hayır olabilir. Onun için günde kırk kez, Rabbim bana hakkı hak, batılı batıl göster. Hak'ta toplanmamızı nasip et, bizi nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların değil diyoruz. Ya Rab, bilirim ihtirasla istediğimiz her şey, mal ve sevdiklerimiz dua ile istenen bir belaya, fitneye dönüşebilir. Ben sadece ve sadece rızanı istiyorum. Beni sabredenlerden, şükredenlerden, direnenlerden bulacaksın. Koronavirüs ya da Suriye, ecelinden önce ölen var mı? Akacak kan damarda durmaz. Allah bizim mallarımız, canlarımız ve sevdiklerimizle, kimi zaman artırarak, kimi zaman eksilterek imtihan edeceğini söylemedi mi? Sonuçta bağımsız olarak herkes yaptığından sorumludur.
Kazanılan her zaferin kahramanları olabileceği gibi hainleri de olabilir, her yenilgide de hainler olabileceği gibi kahramanlar da olabilir. Kimse haşa Tanrı'yı kıyamete ya da iktidara, zafere zorlamaya kalkmasın. Görevimiz Allah'ın rızasını aramaktır. Yoksa Allah'ın iradesi bütün kainatı kapsar. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Konseyi Danışmanı Condoleezza Rice, yedi Ağustos iki bin üçte Washington Post gazetesinde yayınlanan Orta Doğu'yu Değiştirmek adlı makalesinde, Fas'tan Basra Körfezi'ne kadar yirmi iki ülkenin sınırlarının, iktidarlarının ve rejimlerinin değiştirileceğini söylüyordu. Sonuç: eldeki hesaplar çarşıya uymadı. Dün Almanlar Berlin'den Bombay'a demiryolu döşemek için Abdülhamid'le masaya oturmuşlardı. Hicaz Demiryolu ya da Bağdat Demiryolu'nun öbür ucu Hindistan'a kadar uzuyordu. Yani baharat yolu, bugün Çin'den başlayıp İngiltere'de son bulacak İpek yolunu tersten ve bir alttan ilerleyecekti. Ama olmadı. Birinci Dünya Savaşı başlayınca bu batıdan kalkan tren Bağdat'ta durmak zorunda kaldı. Bakalım bugün Çin-İngiliz ortak hayali nereye kadar gidecek? İngiltere üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk. Kuzeyde Kanada, güneyde Avustralya, Yeni Zelanda. İngilizlerin olmadığı bir kıta yok. Birileri dün Büyük Orta Doğu Projesi hayali kuruyordu, o da olmadı. Bugün yüzyılın projesi rüyasını görüyorlar. Ebedi olmak istiyorlar. Ama ezeli ve ebedi olan yalnız Allah'tır. Ebedi olmak isteyenler bu hayallerinin gerçek olmayacağını bilmeliler. Bu dünya ne firavunlar, Belamlar, Nemrutlar, Hamanlar, Şeddatlar, Karunlar gördü. Hep aklımızda olsun, kim ihtirasla neyi isterse, o onun imtihanı olur. Kim zalimlerden korkar ve onlardanmış gibi yaparsa, o zalimleri Allah onların başına musallat eder. Kim neyine mağrursa, Allah onları o şeyle zelil eder. Bakıyorum da, siyasiler, kanaat önderleri, bilim adamları, fikir adamları, kanaat önderleri, sivil toplum kuruluşlarının hemen hepsi, toplumun kaderini değiştirmekten söz ediyorlar. Mucizevi, tek, alternatifsiz çözüm tekliflerinde bulunuyorlar. Hayır, kurtarıcı bir kişi ya da topluluk yok. Kurtuluşa çağıran kişi ya da topluluklar vardır. Kurtuluş ise ancak kişi veya bir toplumun liyakati ile ilgilidir. Son derece çalkantılı bir zamanda yaşıyoruz. Fitne zamanındayız. Çok dikkatli olmamız gerek. Aynı delikten iki kere ısırılmayalım.
Elbette aktif denge politikası uygulayacağız ama aynı zamanda söylem ve eylemimizde yüzümüzü Hakk'a dönmemiz gerek. Adil şahitler olmamız gerek. Bir topluluğa olan öfkemizin bile bizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmemesi gerek. İnsanları yanlışları ile mahkum etmek yerine, onları, ey Resulüm! Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Ve onlarla en güzel şekilde mücadele et. Şüphesiz Rabbin kendi yolundan sapanları en iyi bilendir ve O, hidayete kavuşanları da en iyi bilendir. Nahl yüz yirmi beşinci ayet örneğinde olduğu gibi o yanlıştan vazgeçirerek, kazanmayı esas alan bir dil kullanmamız gerek. Allah'ın yardımı bize ulaşmazsa bizi hiç kimse, hiçbir ülke ya da hiçbir proje kurtaramaz. Onun için Allah'ın yardımının önünde engel oluşturan kişi ve işlerden uzak durmamız gerek. Bütün bunlar bir imtihan. Kim ne yapıyor ya da yapması gerekirken yapmıyorsa, sonuç ne olursa olsun, bu yapıp yapmadıkları, söyleyip söylemedikleri ile, ya kendi sırtlarında kendi cennetlerine tuğla taşıyacaklar, ya da kendi sırtlarında kendi cehennemlerine odun taşıyacaklar. Selam ve dua ile.